Ki bu program yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren konulardır. Biz şimdi bazen örnek olarak Almanya'yı veya diğer ülkeleri veriyoruz. Ama sevgili izleyicilerimiz, bir kanun varsa Türkiye'de dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın o Türk vatandaşını ya da izinle vatandaşlıktan çıkmış başka ülkenin vatandaşlığını alan ya da çifte vatandaş olan herkesi yine ilgilendirmeye devam ediyor. Hassas konulardır. Tabii ki profesyonelce bu işlemlere de çözüm bulunması gerekir. Aksi takdirde iyilik yapalım derken maalesef zor duruma da düşebiliyor vatandaşlarımız. Kendi konumla ilgili de bir tane örnek vereyim. Üstadım, şu an yurt dışında yaşayan her ülkenin ve bizim Türk vatandaşlarımıza vergi daireleri onlarca yüzlerce mektup gönderiyor.
Evet.
Bu mektupların içeriğine baktığımız zaman Türkiye'deki elde etmiş oldukları ama gayrimenkul, ama banka hesapları ve bunlardan elde edilen gelirleri sorguluyor.
Evet.
Üstüne üstelik de bunlarla ilgili hem cezalar kesiyor hem de yüksek meblağlarda vergi tahakkuk ettiriyor vatandaşlarımıza. Ve maalesef buna hiçbir kurum da şu ana kadar dur nasıl bu işlemler yürür demiyor. Acizane şahsım vatandaşlara tabii ki yönlendiriyorum. Bakınız, eğer ki Finanzamt'ın veya yaşadığınız ülkenin vergi dairesinin elinde böyle bir yazı varsa mutlaka size bununla ilgili beyanat istemiştir ki bakalım daha fazlasını mı vereceksin ya da daha eksiğini mi onlara vereceksin diye. Eş dost akrabaları veya çalıştığı iş yerindekiler bunlara kısadan hisse örnekler veriyor. Onu yap, bunu yap, şunu yap diyorlar. Maalesef sonu hüsrana dönüyor. Yani iyilik yapalım derken vatandaşa daha çok kötülük yapmış oluyorlar. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi lütfen sevgili izleyicilerimiz kanunları bilen profesyonel kişilere ulaşmaya bakın. Çevrenizdeki insanlar tabii ki eksik olmasınlar, size yardımcı olmak için çırpınıyorlardır ama o kişinin o konuyla ilgili ne kadar bilgisi var ne siz bile biliyorsunuz ne de bizler bile biliyoruz. Resmi kurumdan gelen evrak da her zaman süreli evraktır. Örneğin 4 hafta size bir süre verdiyse bu süreye mutlaka uymak zorundasınız. Aynen mahkeme kararlarında da öyledir değil mi üstadım? Mesela mahkeme şu tarihler aralığında çocuğu göreceksin ya da şu tarihler arasında şu kadar nafaka ödeyeceksin kesin hükmünü koyduğu andan itibaren muhatap olan taraflar buna uymakla yükümlüdürler. Evet.
Yani hukuki ve mali işlemlerde zaten ben kesinlikle kulaktan dolma bilgilerle değil de bir uzmana danışılarak işlemlerin yürütülmesi taraftarıyım. Kulaktan dolma bilgilerle belki işlem yürütülür ama bu işlem çok uzun sürer ve belki yanlış sürer. O yüzden Ben izleyicilerimize her zaman uzmanlara danışarak işlemlerini yürütmelerini tavsiye ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, belki şu an bizi izliyorsunuz sessizce, bize soru sormuyorsunuz ama lütfen bu anlattıklarımızı not alın. Belki ileride bir gün karşınıza çıkabilir. Bu bilgiler ileride size lazım olabilir. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numarasından WhatsApp üzerinden bize sorularınızı lütfen iletin. Ben uzmanlarımıza sorularınızı iletiyorum. Şimdi Alper Bey, bu konu hakkında bir sorumuz gelmiş. Hemen onu aktarmak istiyorum sizlere. Bir izleyicimiz yazmış. Eşim çocuğumu Türkiye'ye götürmüş. Ben izin vermemiştim. Alman makamları bir karar aldı. Ama Türkiye bu kararı tanır mı? Çocuğumu nasıl geri alabilirim?
Çok güzel. Aslında tam biraz önce bahsettiğimiz konuyla ilgili.
Evet.
Şimdi evliler sanırım sorunun gelişinden onu şey yaptım.
Hı hı.
Ama tabii çocuğun diğer eşin rızası olmadan mutat meskeni dışına çıkartılması biraz önce bahsettiğimiz o Lahey Sözleşmesi ile ilgili.
Hı hı.
İşte burada Alman makamları çocuğun tekrar işte mutat konutuna dönmesi, okuluna dönmesi, işte yaşadığı yere iade edilmesine ilişkin bir karar veriyor. Şimdi o makamın vermiş olduğu karar, ya takdir edersiniz ki biraz daha basitleştirerek anlatayım. Ülkemizde bile şu var. Yani diyelim ki ben Ankara'da açmış olduğum bir icra takibini Adana'da yerine getirebilmem için bir prosedürü tamamlamam lazım. Bizim talimat dediğimiz ya da istinabe dediğimiz prosedürü tamamlayarak Adana'daki icra dairesinden bu işi yerine getirmesini istemem lazım. Uluslararası anlamda da aynı prosedür var. Yani Almanya'dan verilmiş olan bir mahkeme kararını doğrudan burada icraya konu edemezsiniz ya da yerine getiremezsiniz. Ne yapacağız biz? Lahey Çocuk Kaçırma Sözleşmesi kapsamında Türkiye'deki yetkili merkezi makama ulaşacağız. Merkezi makamlar işte Adalet Bakanlığı'nın ilgili birimleri, işte çocuğun nereye götürüldüğüne ilişkin olarak ve burada görevli olarak da Cumhuriyet Savcılıkları öngörülmüş. Sonrasında aile mahkemesinde açılacak olan bir davayla yabancı mahkemede verilmiş olan bu kararın yerine getirilmesi merkezi makamların aracılığıyla, yani Alman Adalet Bakanlığı ve Türk Adalet Bakanlığı arasındaki prosedürün tamamlanmasıyla gerçekleştiriyor. Dolayısıyla evet, bunun yerine getirilmesi istenebilir.
Peki Alper Bey, geri iade işlemi ne kadar sürüyor? Uzun sürüyor mu?
Aslında şimdi her somut olaya göre değişken bu. Yani en son Bursa'da yine bilirkişilik yaptığımız bir işlemde hani gördüm.
Tabii, evet.
Yani taraf zaten kaçırma niyetiyle hareket etmemiş. Sadece hani diyor ki ben buralıyım, kendi örfünü adetini de öğrensin ve buralarda bir süre kalsın. Yaz tatili bitince geri götüreceğim. Sanırım Almanya'da biraz kısa yaz tatili Türkiye'ye göre.
Evet, 3 hafta oluyor çocuklar için, bazen 4 hafta oluyor.
Evet. O biraz aşmış süreyi. Orada işler biraz heyecanlanmış. Rızasıyla yapılırsa çok hızlı biter. Yani iş uzamaz ama bazen medyaya yansıyan örneklerde de var. Tabii bu bir yargısal süreç. Kişinin kendisine ulaşabilmek ne kadar sürüyor onu bilmiyoruz. Bulabileceğiz mi bilmiyoruz. Bunu bırakın, bu Türkiye'de bile böyle. Yani bazen insanlar mesela bir İcra takibine muhatap olmuşlar.
Tabii ki.
İşte dün daha karşılaştığım bir şey. Yani 65 bin lira gibi bir para tak diye hesabından düşmüş. Ne olmuş diyor. Dedim UYAP vatandaşa girip bakalım. Baktık aslında boşanmış olduğu eşinden olan çocuğuna iştirak nafakası artırılmış.
Evet.
Miktar dava tarihinden itibaren hesaplanınca
Hesapta da para görününce.
evet, hesapta da para görünce para gitmiş ama biraz önce Ali Bey'in de ifade ettiği gibi yani o hukuki prosedürde o tebligatlar, o süreler bunlara riayet edilmediği için insanlar ya ne oldu diyor.
Evet. Çok önemli.
Çünkü oradaki en büyük sorun şuydu. Taşınmış ama yeni adresini bildirmemiş.
Evet,
Evet.
Yeni adres
konsolosluğa hemen yeni adresini teyit etmesi gerekiyor, değiştirmesi gerekiyor üstadım. Bir soru gelmiş size izleyicimizden, Türkiye telefonu. Baba vefat ettiği zaman terekesi nasıl dağıtılır diyor hocam.
tamam. Yani tabii miras hukukuyla ilgili aslında şeyi söylemek lazım.
O konuya da bir değinirseniz.
Yani yine vefat eden kişinin burada milli hukuku bizim için hemen devreye giriyor. Yani miras aslında milletler arası özel hukuk ve usul hukuku hakkında bir kanunumuz var bizim. Yani uluslararası nitelikli taraflardan birinin yabancı olduğu ya da ne bileyim işte yabancı hukukla daha yakın irtibatı olan hukuki ilişkiler bizim bu kanunumuza göre çözülüyor. Mirasla ilgili de aslında kişinin milli hukukuna tabidir.
Evet.
Şimdi son dönemde özellikle Almanya'da yeni hükümetle birlikte biliyorsunuz artık vatandaşlık politikalarında bir değişikliğe gidilmeye başlandı. Ben de eskiden çifte vatandaştım 21 yaşına kadar. Ama sonra ben Türk vatandaşlığını tercih ettim. Ama işte mavi kartlılar var. Yani evet, Türkiye'den izin almak suretiyle Türk vatandaşlığından ayrılmış, sadece yabancı ülke vatandaşlığını devam ettirenler var. Ya da hiç Türk vatandaşlığından ayrılmayan kişiler var. Bunlara bakacağız. Milli hukukuna bakacağız. Ama şuna dikkat etmek lazım. Yani Türkiye'de bulunan taşınmazlar her halükarda Türk hukukuna tabi. Yani kişinin milli hukuku başka bir ülkenin hukuku olsa bile.
Bu konuyla ilgili Trabzon PEGEM Akademi'den Uğur hocamız sizlere hem selamlarını iletiyor hem de bu konuyla ilgili olabileceğini düşündüğüm bir soru sormuş üstadım. Diyor ki Türkiye'de çekişmeli olan bir davada tüm kanunları ile yabancı ülke kanunu taşırsa hangi ülkenin kanunu geçerlidir demiş üstadım.
Çok güzel. Mesela öncelikle ben de selamlarımı iletiyorum.
Evet, Uğur hocamız yayını izliyormuş, selamları var sizlere de.
Uğur Hocama çok kıymetlidir böyle. Çok da böyle alanın da içinde birisidir. Yani hani hem hocalığıyla hem de bu hukuka olan yakınlığıyla biliyorum ben kendisini.
Eksik olmasın.
Şimdi orada şeyi söylemek lazım. Türkiye'deki bir boşanma davasında eğer zaten tarafların ikisi de Türkse herhangi bir sorunumuz yok bizim.
Evet.
Ama eşlerden birinin yabancı olması durumunda biraz önce ifade ettiğim durum karşımıza geliyor. Yani Türkiye'de yaşıyorlarsa o zaman Türk hukukunu uygulayacağız. Aslında bize bakan yönüyle şöyle bir sorun bazen karşımıza çıkıyor. Bizim ülkemizde boşanma sebepleri kanunda sayılmış. İşte özel boşanma nedenleri var. 5 tane. Bir de genel boşanma nedenlerimiz var. İşte özel boşanma nedenleri nedir? Terktir, zinadır, hayata kast ve pek fena muameledir. Ya da haysiyetsiz yaşam sürmedir, akıl hastalığıdır. Genel boşanma nedenleri de anlaşmalı boşanma, evlilik birliğinin kurulamaması ya da işte hepimizin bildiği şiddetli geçimsizlik. Şimdi bu Türkiye'dekiler. Mesela bazı ülkelerde bir zina bir boşanma sebebi olmayabilir. Ama eğer davada taraflardan ikisinin de mutat meskeni Türkiye ise herhangi bir hukuki sorun çıkmıyor. En büyük karşımıza çıkabilecek problem şeyde, yani ikisinin de yabancı olduğu bir davada her iki tarafta yabancıyken Türkiye'de dava açılması. İşte o zaman da yine Türk hakimi hangi ülke hukukunu uygulayacağını tespit ederken acaba mesela iki Alman Türkiye'de boşanacak, Alman hukukuna göre boşanır. Usulü başka ama boşanma sebeplerine Alman hukuku uygulanır. Neden? Onların müşterek milli hukuku Alman hukuku çünkü.
Tabii.
Yani ama onların da müşterek milli hukuku olmayabilir. Yani Almanya'daki bir Alman ve bir Yunan vatandaşı Türkiye'de gelip boşanmak isteseler bu durumda o zaman müşterek mutat meskenleri hukuku uygulanır. Yani tabii uzuyor çünkü hani ben de bilirkişilik yaptım dediğim mesele zaten bununla ilgili.
O süreç biraz daha uzuyor galiba, değil mi hocam?
Yani çünkü Türk hakiminin haklı olarak zaten Türk mevzuatına hakimiyetiyle ilgili bir soru işaretimiz yok ama yabancı ülke mevzuatını bilebilmesi ancak tarafların yardımıyla olabilir.
Evet.
Ya da işte Dışişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı marifetiyle yabancı hukukun öğrenilmesine ilişkin uluslararası anlaşmalar yoluyla ya da bilirkişiler marifetiyle, işte akademisyen bilirkişilerle olur.
Evet, zaten yetkili bilir kişilerin, yetki verilmiş bilir kişilerin mahkemelerde de sunmuş oldukları raporlar çok önem arz ediyor bildiğim kadarıyla çünkü. Hakimler de o konuya çok önem veriyorlar. Hani tek taraflı karar olmasın, en azından bir bilir kişinin de desteğini almış olalım kararda diye değerlendiriliyor. Hocam çok sorular geliyor. Ben onları size paylaşmaya yine devam edeceğim. Yine bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz. 28, 29, 31 ve 1 Haziran'da yaşadığımız şehir olan Heilbronn'da Trabzonlular Derneği'nin düzenlemiş olduğu bir şenlik var. Hocam Avrupa'da vatandaşlar bir araya ancak böyle şenliklerle gelebiliyorlar.
Çok güzel.
Bazen böyle düzenlemeler yapılıyor. Kermesler düzenleniyor, bahar şenlikleri düzenleniyor. Vatandaşlar orada bir araya geliyorlar. Hem hasret gideriyorlar hem de eş dost akraba bu vesileyle toplanmış oluyor. Yine 17.si düzenlenen Karadenizler Derneği'nin hazırlamış olduğu, işte ekranda da görmüş olduğunuz 28-31 Mayıs ve 1 Haziran tarihleri arasında yaklaşık 4-5 gün sürecek olan bir şenlik ve festival var. Bu festivale Avrupa'nın her yerinden katılım sağlanıyor. Orada gelip çadır kurup kalabiliyorlar üstadım. Çünkü tüm ihtiyaçlarını gidebilecekleri organizasyon yapılmış. Çok da oturmuş durumda. Değerli başkanım, benim gözümde duayen başkan Tufan Bey, Tufan Akçay, selamlarımı iletiyorum kendisine. Demiştim ki ben programda bunu duyurmak istiyorum üstadım. O da tabii ki memnuniyetle dedi. Sevgili izleyicilerimiz, sadece Karadenizlerle sınırlı değil. Avrupa'nın neresinde olursa olsun ekranda görmüş olduğunuz fotoğrafı, slaytı fotoğrafını çekin. Sizler de buraya davetlisiniz. Gelin, görün, eş dost akrabalarınızla hasret giderin. Zaten bayram arefesine de denk geliyor biraz.
Evet.
Nasipse 6 Haziran'da da yine Kurban Bayramımız. En azından bayram öncesi de eş dost akraba ve tanıdıklarınızla bir araya gelmiş olursunuz bu vesileyle de. Zaten gece kalınmalı, birçok yöresel sanatçı, tanınmış sanatçı eşlik ediyor. Avrupa'da da böyle biz gurbetlik çeken vatandaşların bir araya gelip hasret giderdiğimiz festival ve şenlikler oluyor. Vesile olanlara da sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz tabii ki. Sevgili izleyicilerimiz, yayınımız son hızıyla devam ediyor. Ben bir iki tane soru daha hazır üstadımızı bulmuşken bilgisine danışmak istiyorum. Varsa sorularımız değerli, onları bir paylaşalım. Ayla Hanım hocamızla bilgisini alalım.
Benim sorum var ama miras hukuku ile ilgili gelmiş Ali Bey.
Buyurun.
İsterseniz onu sormak istiyorum.
Tabii tabii, buyurun.
Almanya'da yaşayan bir izleyicimiz yazmış. Babası Türkiye'de vefat etmiş ama babasının adına kayıtlı bir tarla var. Kendisi demiş ki ben artık Alman vatandaşıyım, miras işlemlerini nasıl halledeceğim?
Şimdi Türkiye'de vefat eden ve mal varlığı da Türkiye'de olan bir kişinin doğal olarak Türk hukukuna göre mal varlığı paylaştırılıyor. Şimdi burada mirasa ilişkin işlemler aslında öncelikli olarak bir veraset ilamının alınmasıyla başlıyor. Yani mirasçıların mahkeme kararıyla ya da noter marifetiyle işte aldığımız o mirasçılık belgesinde görülmesiyle tamamlanıyor. Sonrasında da intikal dediğimiz işlemler tamamlanıyor. Yani intikalle birlikte aslında mirasçıların adına tapu sicilinde işte o tarla gibi mal varlığı ya da herhangi bir sicile kayıtlı malda o mirasçılar görülüyor artık malik olarak. Şimdi bu prosedürü tabii kişinin bizzat kendisi, genelde de yaz aylarında hani buraya tatile geldikleri için insanlar bizzat kendileri yapabilecekleri gibi yani profesyonel hukukçulardan destek alabilirler. Bir vekaletname çıkarttıktan sonraki prosedürü onlar devam ettirir. Genelde şeyde sorun oluyor. Yani nerede ne mal varlığının olduğunu bilmiyor insanlar. Sonradan çıkıyor yani.
Evet.
Yani vefat eden kişinin.
Veraset ilamı çıktıktan sonra tabii ki resmi kurumlara da müracaat ediliyor.
Aynen öyle.
Bankalara müracaat ediliyor bildiğim kadarıyla hocam. Onlar da karşılık veriyor. Bir soru gelmiş hocam konuyla alakalı.
Miras yoluyla mülk sahibi olduğumuz zaman boşanma esnasında eş kalan mirastan pay alabilir mi demiş bir izleyicimiz.
Şimdi normalde biz evlilik birliğinde mal varlığını ikiye ayırırız. Yani bir kişisel mallarımız var, bir de edinilmiş mallarımız var. Yani Türk hukukundaki, eğer taraflar Türk vatandaşıysa, Türk hukukundaki sistem bize ne diyor? Edinilmiş mallara katılma rejimimiz var. Yani bunu ikiye bölünecek şekilde 2002'den sonraki evlenmeler için söylüyorum. Yani daha doğrusu 2002'den sonra edinilen mal varlığı için bunu söylüyorum. Şimdi peki hangi mallar kişisel mal, hangi mallar edinilmiş mal diye baktığımızda hani soruyla bağlantılı olarak söyleyeceğim. Bir kişinin bağışlama, miras, hatta böyle derslerde şakayla anlatırım, piyango, kumar gibi yerden <laughs> elde ettiği şeyler varsa avantadan gelen paralar kişisel maldır.
Avantadan gelen paralar diyelim. <laughs>
Ondan böyle yaşlı amcalar ganyan bayilerindedir falan diye hani komiklik olsun, akılda kalsın diye söylerim.
Evet.
Dolayısıyla miras yoluyla gelen bir mal kişinin kendi şahsi malıdır, o paylaşılmaz.
Evet.
Ama şunu unutmamak lazım. Bazen insanlar miras yoluyla gelen bir malı satıp oradan gelen parayla üzerine biraz daha ekleyerek yeni bir mal varlığı elde ediyorlar. Diyelim tarla vardı, tarlayı sattılar. Yani örnek olsun 1 milyon liraya tarla satıldı. 4 milyon liraya bir ev alındı.
Evet.
Şimdi o 1 milyon kişisel mal ama üstüne eklenen 3 milyon lira o edinilmiş mal.
3 milyon.
Dolayısıyla bir de bu ilk edinildiği tarihteki değerler. Yani dörtte biriydi. 4 milyon liralık bir malın 4...
Evet. Raiç bedel olarak yeniden değerlendirilmesi gerekiyor sonra.
Tabii sonra tekrar değer arttı. Diyelim 8 milyon lira oldu bu taşınmazın değeri yeni alınanın. 8 milyonda da dörtte biri 2 milyon lira kişisel mal.
2 lira.
Geri kalan 6 milyon lira ise edinilmiş mal, onu da yarı yarıya paylaştırıyoruz.
Evet, ortak oluyor onlar.
Kredisi devam ediyorsa biraz daha işler değişik. Çünkü boşanmadan sonra bir taraf kredi ödemeye devam edecek. Ama hani hülasası sizin sorduğunuz soruya istinaden söyleyeyim. Miras yoluyla kalan bir mal kişinin kendisinindir. Eşinin bunun üzerinde bir hakkı yoktur.
Evet, bu güzel bir soruydu. İzleyicimiz sayesinde birçok vatandaşımız da bunu öğrenmiş oldu. Evet, konu varsa devam edelim.
Ya benim bir aslında sorum var.
Buyurun.
Şimdi siz anlattınız, benim aklıma geldi. Açıkça öyle söyleyeyim. Mesela bu vatandaş Türkiye'den işte arsasını sattı. 4 milyona ev aldı.
Evet.
Peki bu vatandaş Almanya'da yaşıyor. Almanya'da bunun vergilendirmesi nasıl oluyor Ali Bey? Yani bildirmesi gerekir mi Finanzamt'ta?
Şimdi ben izleyicimizin sorusunu okuyordum. İsterseniz sizin sorunuzu cevaplayayım, sonra izleyicimizin de sorusunu cevaplayayım. Çünkü o soruyu şu an kafamda cevapladım bile. Sizin sorunuz neydi?
Şimdi Ali Bey, benim sorum, şimdi Alper Bey konuyu anlattı.
Evet.
Arsası olan birisi bu arsayı satıp ev aldı.
Tamam.
Bu ev alan vatandaş da Almanya'da yaşıyor.
Evet.
Almanya'da bu evi bildirmesi gerekir mi? Finanzamt'ta yani bildiri istiyor ya.
Yok. Sadece oradan elde etmiş olduğu bir kira geliri varsa beyan etmek zorunda.
Gerekir mi yani?
Bu da hangi yıl o kirayı aldıysa o yılki vergi denkleştirmesine dahil etmesi gerekiyor. Bilinmesinde fayda var. Yurt dışındaki vergi daireleri ülkemizdeki Banka gelirlerimize ve gayrimenkullerden elde etmiş olduğumuz gelirlere, bir de hisse senedimiz varsa, şirket ortaklığı varsa veya adımıza bir ticaret yürüyorsa o ticaretten elde edilen o yılki karın yaşadığı ülkede yıllık vergi denkleştirilmesine dahil edilmesini bekliyor ve oradan da şöyle vergilendiriliyor, bilinmesinde fayda var. Türkiye'de vergi dilimi %15'ten başlıyor, evet. Almanya'da %25'ten başlıyor örnekleyeyim. Aradaki o %10'luk dilimden vergi alıyor. Türkiye'de de tabii ki durum aynı şekilde vergilendiriliyor. Neden? Bugün bir yıl içerisinde elde etmiş olduğu faiz gelirinden stopajını zaten banka devlet vasıtasıyla otomatik kesiyor. Kalanı hesaba dahil ediyor. Yurt dışı da o kalan rakam üzerinden tekrar %10, %15 gelir seviyesine göre değişiyor. Bilinmesinde fayda var. Zaten vergi konuları çok derin konudur. Bunlarda da aynen az önce üstadımın dediği gibi doğru kişiyi bulana kadar maalesef vatandaşlarımız çok zarar görüyor.
Ve gerçekten de çok sorulan bir konu bu konular. Mali konular falan olsun, hukuki konularda.
Tabii çünkü devletler elde etmiş oldukları gelirlerle, yani elde etmiş oldukları vergilerle kamu harcamalarını gerçekleştirdiği için eğer ki oradan bir 10 euro yakalamış olsa 50 euro masraf yapıyor. O 10 euroyu alıyor, o 50 euroyu da vatandaşa kilitliyor tekrar ödesin diye.